Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni DV futbol parası çekilişimiz bilmiş olduğunuz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki kralı 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz size çıkma ihtimali o kadar çok çalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesap ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de çekilişimiz 20 Nisan tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Dediğim gibi katılmak için kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtmenizdir. O zaman hemen videomuza geçelim.
Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir duyuru yapacağım, bir bilgilendirme yapacağım. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Öncelikle Konami'nin ben sizlere bir açığını göstereceğim. Bunu görselli bir şekilde göstereceğim. Ben bu açığı arkadaşlar öncelikle yabancılardan gördüm. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ve arka planda da görmüş olduğunuz üzere Türkçe çeviri yardımıyla beraber Türkçe'ye çevirdim ve bunu sizlere Türkçe bir şekilde, görselli bir şekilde anlatmak istedim. Farkındayım, bu aralar arkadaşlar bazı günler video atamıyordum. Özür dilerim bunun için de, ama bugün içerisinde iki video bir de canlı yayın gelebilir arkadaşlar. Pusuda kalın derim. Şimdi bilmiş olduğunuz arkadaşlar Konami tarafından bir hediye ödül kutusu vardı. Bu hediye ödül kutusundan arkadaşlar bizler nasıl söyleyelim, bedava bir şekilde coinsler, efendime söyleyeyim, e-futbol paraları, yani ondan sonra ikon kartlar kazanabiliyorduk. Şimdi burada arkadaşlar bakın ne diyor? Tam başarılar 10.000 e-futbol jetonu, 15'te 15, 10.000 e-futbol jetonu, 10.000 e-futbol jetonu ve 2 e-futbol. Bakın şimdi siz böyle hani nasıl söyleyeyim, bir baloncuğun içerisinde görüyorsunuz arkadaşlar bu görselleri. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ben Google çeviriden yaptığım için bu şekilde gözüküyor. Öncelikle bunu da söyleyeyim. Yani yabancı Japonya çeviriden Türkçe'ye çevirdim arkadaşlar. Onun için bir baloncuk içerisinde gözüküyor. Yani bu oyunun görselidir. Orijinal görselidir. Bunu da belirtelim. Şimdi buradan arkadaşlar bakın bedava bir şekilde 10.000 e-futbol parası kazanabiliriz. Şimdi bizler, yani ben sizlerin de bu 10.000 e-futbol parasını hızlı bir şekilde, bedava bir şekilde, ücretsiz bir şekilde nasıl kazanabileceğinizi anlatacağım. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup bildirimler açmanız ve bu şekilde bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeniz isterim arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar 10.000 futbol parasını kazanma adına bizlere verilmiş olan bug'ları da sizlere göstereceğim. Lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Şimdi Daha yeni 2 futbol paramız vardı. Şimdi olmuş 10.002 futbol parası. Şimdi bakın yapmamız olan gerekenleri sırasıyla söylüyorum. 23 oyuncuyu serbest bırakacağız. Serbest bıraktığınızda aşağıdaki üyelerle elde edebilirsiniz. Oyun planına kayıtlı oyuncuları seçiyorsunuz diyor. 1000 XP, 100 XP eğitim programı ve 9060 GP kazanabiliriz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu 23 oyuncu yani herhangi bir oyuncu olacak. Yani sıradan oyuncular olacak arkadaşlar. Şu arka planda gördüğünüz gibi. Yani sıradan 50.000 GP'ye, yani sizlere şöyle söyleyeyim. Maksimum 23 tane oyuncu alın. 50.000 GP, 100.000 GP harcayın. Hepimizin 2 milyon 3 milyon GP'si var. Alın. Sonra 23 oyuncu serbest bırakıldı. Sürüm yoluyla edinilen kalemler doğrudan yansıtılacaktır diyor. 23 oyuncuyu serbest bırakın. Serbest bıraktıktan sonra arkadaşlar gelir ve gider geçmişi diye bir bölüm var. Bu gelir ve gider geçmişi bölümü ayarlar bölümünden giriyorsunuz ve gelir ve gider geçmiş bölümünde oyuncular var. Bakın bu şekilde, yani gelir ve gider geçmiş bölüm arkadaşlar Konami'nin bizlere geçmişten bu yanlıya gelen hediyeler ve giden hediyeler. Yani kullandığımız top açılımları ve yapmış olduğumuz kampanyalar arkadaşlar. Bunlara giriyoruz ve buradan arkadaşlar şöyle görüyorsunuz bir diğer şeyleri de ve liste eklendi diyor. Buraya arkadaşlar belli şeyleri, tarihteki hediyelere giriyoruz. Bakın 2024'ün 12. ayın 19'unda verilmiş olan e-futbol jetonu diyor. Bakın gelir olarak göster diyor. Ondan sonra 2024'ün 12. ayın 19'unda ayrıyeten 10.000 GP diyor. Şimdi bu 10.000 GP arkadaşlar 10.000 e-futbol parasına dönüşecek. Bunu da söyleyelim. Şimdi bizler 2024'ün 12. ayında, bu saat önemli değil. Bizler hangisine girdiysek sizlerin de o hediyeye girmeniz önemli ama. Şimdi oyuna bunlara girdikten sonra çıkıyoruz. Tekrardan giriyoruz arkadaşlar. Tekrardan girdikten sonra hizmetler ve bilgiler var. Burada arkadaşlar kullanıcı kimliği silme, satın alma işlemlerinin tamamlandığı onayı, sorgu, sürüm bilgileri vesaire gibi şeyler var. Burada arkadaşlar satın alma işlemlerinin tanımlandığını onayı diyor. Buraya tıklıyoruz. Bekleyen satın alma işleminiz tamamlandı. Başarısız satın alma işlemi bulunamadı. Yani satın alma işlemimiz burada tamamlanmış oluyor. Ve buradan arkadaşlar veri bağlantısı, yani buradan girdiğimiz için geriye geliyoruz.
Uluslararası kupa elemeleri, Ramazan kampanyası falan var. Geriye geliyoruz. Ve kariyer başarısı var. Bakın geriye gelmeden önce gelen kutumuzda bir sürü doğru oluyor. Kariyer başarısında da arkadaşlar bizler 10.000 GP almıştık ya. Bunlar e-futbol jetonlarına, yani e-futbol coinslerine dönüşüyor. Artık buna bug mı dersiniz, artık buna bir hata mı dersiniz, Konami'nin bir açığı mı dersiniz, hile mi dersiniz bilemem. Ama bu şekilde yabancılar yapmış. Ben de bunu sizlere görselli bir şekilde göstermek istedim. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız. Ve buradan arkadaşlar 10.000 futbol jetonunu satın aldığımızda da görmüş olduğunuz üzere hesabımız eklendi. Bakın demek istediğim şu baloncuk, hani baloncuk işaretinde yani görüyorsunuz da ben bunu dediğim gibi Google çeviriden yaptım ve sizlere paylaştım. Bakın şuradaki hediyelerimizi 99 tane hediye balonu var. Buradan arkadaşlar gelen kutumuz var. Buradan arkadaşlar hediyelerimizi alıyoruz. Bu kampanya hakkında bilgilerim buraya kadardı. Günün ilk videosunda bedava bir şekilde kazanabileceğimiz hediyeler hakkında bilgiler vermek istedim. Ayrıca ikinci videosu olarak da bu hafta Perşembe günü bizleri bekleyen etkinlikler hakkında bilgiler gelecektir. 4.4.0 güncellemesi hakkında da bilgiler gelecektir. Pusuda kalın derim. Artık günde 2 video bir canlı yayın eskisi gibi devam etmeye çalışacağız. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup bildirimler açmanız. Bir de bilmiş olduğunuz üzere iki kardeşimize 2130 futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için yapmanız gerekenler kanalımıza abone olup videomuza like atıp yorumlar kısmına katılıyorum yazmanız yeterlidir. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız sizlere çıkma ihtimali de o kadar çok çoğalır. Canlı yayınlarımızı beklerim. Sizlerin kadrolarınızı, efsane takımlarınızı yorumlayacağım. Sizlerle beraber maçlar yapacağım. Hepinizi de canlı yayınlarımızı beklerim. Gün içerisinde bir canlı yayınımız da olacaktır. Diyeceklerim buraya kadar da inşallah beğenmişsinizdir videomuzu, kanalımızı. Görüşmek üzere. Elimden geldiği kadarıyla anlatmaya çalıştım. Bu noktada yararlı olduğumuzu düşünüyorum. Instagram hesabımız Pes Samet Aydoğan, TikTok hesabımız Samet Aydoğan YT. Görüşmek üzere. Bay bay.